Selam.
Geç kalmadım değil mi?
Yok kalmadım. Vay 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 vay.
Biletleri aldık mı?
Aldım ben ya. Şimdi kalmaz falan online'dan hallettim.
Tamam, o zaman mısırlar da benden.
Olur.
Süper.
Ama kötü bir haberim var. Yani senin için ne kadar kötü bilmiyorum ama sevgilim için bayağı bir kötü.
Maçı kaçırmamdan daha mı kötü?
Maalesef.
Ona ben de takıldım zaten ya. Ama buldum bir yolu ben. Sana söyleyeceğim sana.
Çözeceğiz diyorsun ya.
Aynen.
De. Benim aklım takıldı. Neymiş o kötü?
Filiz Hoca'nın incelememiz için verdiği film aşk filmiymiş de.
Ya yapma ya. Şaka yapıyorsun değil mi?
Maalesef.
Arkadaş.
Abimlere ne güzel korku filmi vermişler ya. Böyle girip böyle korku filmi falan izleseydik keşke.
Korku mu? Ben sevmiyorum korku filmi falan ya. Ya İzlemezdim herhalde, sıfır alırdık.
Korkar o.
Ya Ömer.
Başlıyor.
Yok, daha 10 dakika var.
Ha? Ha yok film değil, maç başlıyor.
Ah çıktı aslanlar be.